Van Akhtamar Adası'ndaki Surp Haç Ermeni Kilisesi'nde Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyasetinde Kutsal Sunu Ayini yapıldı. Patrik II. Sahak resmi ziyaretlerde de bulundu.
Van Akhtamar Adası'nda 4 Eylül Pazar günü tarihi bir an daha yaşandı. Adadaki Surp Haç Ermeni Kilisesi'nde, Türkiye Ermenileri Patriği Kadasetli II. Sahak riyasetinde 10. kez Kutsal Sunu gerçekleşti. Kutsal Sunu Adalar Din Görevlisi Üstrahip Harutyun Damadyan eliyle sunuldu. Samatya Surp Kevork Kilisesi'nden diyakoslar Haçik Sarılı ve Alen Nergis, Astdiyakoslar Kazar Sabuncu ve Garabet Yontan, kıdemli okuyucular Burak Göçer ve Şant Çevik Rab'bin sofrasına hizmet ettiler. Günün İncil okuma parçasını Astdiyakos Garabet Yontan okurken Kutsal Kase'yi Diyakos Haçik Sarılı getirdi. Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan, ayinlerden sorumlu müdür Kıdemli Peder Dırtat Uzunyan, Kıdemli Peder Kevork Çınaryan, Ermenistan'dan gelen Peder Yeğişe, Peder Viken, Samatya Surp Kevork Kilisesi Vakfı Başkanı Yesai Demir, bazı vakıf yöneticileri, yurt içi ve yurt dışından kalabalık inanlıların hazır bulunduğu ayinde, ilahileri Samatya Surp Kevork Kilisesi Korosu üyeleri, şefleri Sevan Agoşyan yönetiminde ve orgu eşliğinde seslendirdiler. Kutsal Sunu sırasında Patrik II. Sahak Ermenice ve Türkçe vaaz verdi.
Sevgili kardeşlerim, hepinizi selamlıyorum. Van Gölü'nün Akhtamar Adası'nın Surp Haç Kilisesi'nden yıllık ibadetimizi yapmak için dünyanın her tarafından buraya geldik. Tanrı'ya şükrediyoruz. Gerçekten bu ada ve bu kilise hem bu il için hem de Türkiye için büyük önem arz etmekte. Bu gibi tapınaklar, kiliseler korunmalı, insanlık mirası olarak aktarılmalı. Çünkü bu her ülkenin en büyük zenginliğidir. Şimdi biz buraya gelmekle ne yaptık? Niçin geldik? Her yıl Van'a gelen 1 milyon turist niçin bu adaya geliyor? Niçin bu kiliseye geliyor? Bu kiliseye geldiklerinde ne buluyor? Niçin önemli bu kiliseler? Yeniliği ve modernliği bu kadar çok seven insanın bu eski eserlerle, tarihi kalıntılarla, kemiklerle bağı ne? Ne arıyor insan geçmişinde?
Gerçekten biz elektronik cihazları ne kadar çok seviyorsak, ne kadar çok ilgileniyorsak, insanların büyük bir çoğunluğu da tarihle ilgilenir. Tarihi yerleri görmek ister. Bir şehre, bir ülkeye gittiğinde oradaki eski eserleri görmek ister. Kalıntıları ziyaret etmek ister. Mağara duvarlarındaki resimleri görmek ister. Niye? Çünkü bu bize diyor ki siz kökleri olan varlıklarsınız. Sizin kökleriniz var. Siz kendi kendinize değilsiniz. Bir geçmişiniz var. Bir yerlerden geliyorsunuz. Bir yerler sizi taşıyor bugünlere. Sonra insanın içinde garip bir çelişki vardır. İnsan hayatının en büyük gerçekliğinden hep kaçar ama o kaçtığı gerçeklik kendisini gizemli bir biçimde kendisine çeker. Nedir hayatımızda en kaçtığımız, en korktuğumuz gerçeklik? Görmek istemediğimiz, duymak istemediğimiz gerçeklik. Ama hayatımızın en büyük gerçekliği, hiç kimsenin inkar edemeyeceği gerçeklik, ölümlülüğümüz bizim. Ve ben size söyleyeyim sevgili kardeşlerim, bu kubbelerin altında cevap vardır. Yeter ki işitecek kulağımız olsun bizim. Bunu sorduğumuzda işte mabedin içindeki ruh kendisini hissettirir ve der ki sen et, kemik, sinir ve kas ve beyin değilsin. Senin içinde ölümsüz bir ruh var. Sen insansın, Tanrı benzeyişinde yaratılmışsın. Bu dünyaya öğrenmeye, büyümeye ve olgunlaşmaya geldin. Senin için bu dünya bir okul. Öğren, mutlu ol, sev, sevil, ver, paylaş, adam gibi adam ol. Eğer dinleyebilirseniz sesi, o zaman bu mabet size onu söyleyecek. Surp Badarak'ımızı yaptık, duamızı ettik. Tanrı kabul etsin dualarımızı. Sağ salim evlerimize varalım. Öyle ki gelecek yıl tekrar burada bu kutsal ayini yapmaya Tanrı nasip etsin. Hepimize sağlık versin. Dünyaya esenlik, huzur getirsin. Տէր օրհնէ ձեր բոլորը։ Amen.
Vaazların ardından Rabbin duası okundu ve Rabbin sofrasına geçildi. Ayini ruhani dualarından sonra kortej halinde kiliseden çıkıldı ve bahçede Antastan töreni düzenlendi. Burada dünyanın dört yönünün sembolü olarak dört yöne dönülerek Antastan duaları okundu. İnanlılar ilahileri hep birlikte seslendirdi. Ardından kilisenin çan kulesinin altına geçildi. Burada Patrik Hazretlerinin son kutsaması ve Rabbin duasıyla tören son buldu. Patrik Kadasetli II. Sahak, Akhtamar Surp Haç Kilisesi'ndeki ayinin ardından Patrik Vekili Kıdemli Peder Krikor Damadyan ve Van Kültür Turizm Müdürü Erol Uslu ile birlikte Van Valiliğine geçerek Vali Ozan Balcı'ya nezaket ziyaretinde bulundu. Vali Balcı ve Patrik Hazretleri günün anısına birbirlerine hediyeler verdiler. Buluşma karşılıklı iyi dileklerle son buldu.